Sizce yağmur duası yapılmalı mı? Nasıl yapılır? En azından biz de öğrenip yağmur duası yapabiliriz. Fıkıh kitaplarında yağmur duası ve yağmur için işte Allah'tan niyaz etmek, istemek, bu böyle yazılmış, çizilmiş. Allah'tan istenir muhakkak, her şey Allah'tan istenir. Ama başka bir şey söylemek istiyorum. Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri Şam'dayken halk toplanmış, demişler ki ey pir, yağmur yağmıyor, perişan olduk, başımıza geçsen de demiş, dua etsen, yağmur duasına çıksak. O da ricalarını kırmamış onların. Yola çıkmışlar, sahraya doğru yürürken bakmış bahçıvan bahçenin bir bölümünü suluyor. Bağırmış oradan, ey bahçıvan demiş. Neden buraya suluyorsun da buraya sulamıyorsun demiş. Bahçıvan demiş ki buraya su lazım buradakilere demiş. Bunlara su lazım değil. Dönmüş halka demiş ki siz demiş Allah'tan daha iyi biliyorsunuz nereye yağmur lazım, nereye yağmur lazım değil. Yürüyün demiş. <laughs> Geri dönmüş oradan. Tabi Muhyiddin İbn Arabi'nin sufilikle ve din algısı bu noktada. Bir kimse Allah'tan isteyebilir mi? El cevap isteyebilir. Yağmur duasına çıkabilir mi? El cevap çıkabilir. Eyvallah. Ama hadis-i şerifi unutmayın. Bir beldede zina çoğaldıysa, bir beldede zekat toplanmıyorsa, o beldede malum kuraklık olur, yağmur yağmaz. O beldede bereketsizlik olur. Siz düşünün şimdi. Yani biz ne haldeyiz, neredeyiz? Biz ülke olarak tövbeye ihtiyacımız var. Bunu yıllardan beri söylüyorum ben. Bizim ülke olarak tövbe etmemiz lazım. Ama o anlayış yok. O anlayış olmadığından dolayı bizim başımızdan da musibet eksik olmuyor. Tövbe edelim inşallah.